Gidiyoruz.
Arkamıza bak.
Burada arabaya doğru. Evet sayın seyirciler, bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi beş sayın seyirciler. Demir T V iyi yolculuklar diler. Wrocław'dan çıktık sayın seyirciler. Gişelere geçtik. Katowice'ye doğru gidiyoruz. Demir T V sizi bütün Avrupa'ya gezdirecek sayın seyirciler. Bizi izlemeye devam edin. Evet, tırlar peş peşe geliyor sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi. Say say bitmez, beş tır, on tır, on beş tır sayın seyirciler. Bu tırların büyük çoğunluğu Almanya'ya gidiyor. Wrocław'dan Legnica'ya gidiyor, Legnica'dan Almanya'ya gidiyor sayın seyirciler.
Nasıl şöyle edebilirik ha? Foterin koruya mı?
Oraya oraya. Wrocław Katowice yolu aşağı yukarı iki yüz on kilometre civarı sayın seyirciler. iki yüz iki yüz on civarı. Biraz sonra Katowice'nin iki yüzün altına düştüğünü göreceğiz zaten. yüz doksan olur, yüz doksan beş kilometre olur sayın seyirciler. Penceresi cam cama muallim, penceresi cam cama muallim. Selam söylen amcama muallim, selam söylen amcama muallim. Amcam kızını vermezse muallim, amcam kızını vermezse muallim. Turşu da vursun fincana muallim, turşu da vursun fincana muallim. Turşu da vursun fincana muallim, turşu da vursun fincana muallim. Karanam.
Oy sana dolanayım, oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım, tırlar birbirine geçiyor sayın seyirciler. Tır yarışması başlamıştır. Evet, tırlar peş peşe geliyor görmüş olduğunuz gibi sayın seyirciler, birbirlerini sollayamıyorlar da. Evet sayın seyirciler. Wrocław Sterling çıkışını geliyoruz. Evet sayın seyirciler, burası Wrocław Sterling çıkışı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sayın seyirciler. Kışların karasına, kışların karasına ben yandım arasına, ben yandım arasına. Lan. Güzel seni çok özledim, üç ay oldu yolu gözledim. Hakikattir bu sözlerim. Güzel seni çok özledim, üç ay oldu yol gözledim. Evet sayın seyirciler, Krakow iki yüz kırk dokuz, Katowice yüz yetmiş beş. Yani Katowice'den Krakow'da yetmiş beş kilometre oluyor sayın seyirciler otomatik olaraktan. yüz yetmiş beşe iki yüz elli sayın seyirciler. Evet, yüz yetmiş beş deyince rahmetli Halil eniştem aklıma geliyor. Kaymakçının yokuştan vurmuş doçu sayın seyirciler. Doçun ibresi gösteriyormuş yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş sayın seyirciler. Hey gidi rahmetli Uzali hey. Kendi gitti, hatıraları kaldı.
Evet sayın seyirciler. <laughs> Wrocław'dan Katowice'ye doğru gidiyoruz. Demir T V iyi yolculuklar diler. Üç tane panel van yarışıyor sayın seyirciler. Üç panel van peş peşe.
Altı olmuş ama değil mi?
On olsun. Çorum ile Sungurlu'nun arası arası, yaktı beni kaşlarının karası, aman aman.
Arası arası yaktı beni kaşlarının arası, aman aman. <laughs> Yatıyor ceylanları çekiyorum bak geyikle.
Sarı kız da tek tek vurur zillere zillere.
Geçti.
Aman Allah gözlere bak gözlere, aman aman.
Gözüktüm bilmiyorum, çektim ama orada yatıyorlardı.
İyice bakarız canım videoya.
Orada da yatıyorlarmış ya, geç kaldım. İki tane yatıyor.
Evet sayın seyirciler, bugün Wrocław'da hava açık, güneşli sayın seyirciler. Yani yaz havası var diyebiliriz. Biraz serinlik var ama güneş de var sayın seyirciler. Arabanın içindeyseniz resmen yanıyorsunuz yani. Wrocław'dan Krakow iki yüz elli kilometre sayın seyirciler. Geç on yirmi kilometre yol geldiydik ama yani iki yüz altmış iki yüz yetmiş diyelim yani.
on dakika oldu mu? on dakika oldu mu?
Yeni oldu.